Memleketi seveceksin. Toprağını, havasını, suyunu, insanını. Memleketi seveni de seveceksin ve dost bileceksin. Memleketi sevmek, gece gündüz çalışmak, üretmek, üreticinin emeğine saygı, üretileni en güzel bir şekilde sunmaktır. Yüzleri güldürmektir memleketi sevmek ve güler yüzlü olmaktır. Biz bu memleketin adamıyız ve bu memleketin tüm kesimlerini kucaklıyoruz. En iyi hizmeti ve en kaliteli ürünü en hesaplı olarak sizlere sunma gayretindeyiz. Bu memleketin öz sermayesi Bakbu Gross olarak çok alışveriş, büyük indirim sloganıyla çıktığımız bu yolda müşteri memnuniyeti ilkemizle sizlerin hizmetindeyiz. Müşterilerimize daima yine bekleriz diyebilmenin gururuyla biz bu memleketi ve insanını sevdik, sevmeye devam edeceğiz. Bakbu Gross, çok alışveriş, büyük indirim.